Bir maç düşünün. Dört kişiyi birden kışkırtmışım. Havada uçanı, yerde koşanı, önüme kim gelirse avlıyorum. Ne? Yapamazsın mı dediniz? <laughs>
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir arkadaşlar. Ben bomba gibiyim. Hazırsanız rakibi patlatmaya, herkesi kışkırtmaya, delirtmeye hazır mısınız? Hadi bakayım. Karşıda Fanny var, Benedetta var, iki tane suikastçı var. Birisi, ikisi benim counter'ım. Ama bize söker mi? Hiç sökmez. Hepsinin kafasına vuracağız. Let's go. Solo girdim, tek başımayım. Bakalım neler yapacağız. Maçı nasıl taşıyacağız? Bak nasıl taşıyacağız diyorum. Taşıyacağımızdan eminim. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Kan alıyoruz. İlk kan. Şş, ilk kan. Bekle. Neredesin? Klitcan. Neredesin? Evet. Evet sayın seyirciler, bekliyorum. En doğru anda kafasına gel bakalım. Vur. <laughs> Flash'a bak. <laughs> Adamın eli ayağına dolandı öyle. Bütün tuşlara basıyor adam. Nereye flash atacağını şaşırdı. E işte kimse baş edemez. Şimdi onu geldiği an bir daha korkutalım. Cloud da beni görsün diye toplan attım. Hadi bakalım. Clint, Clint, Clint. Evet. Hayır. Ee, hayır. Çık. Çık. Olmadı o. O kötü oldu. Bir tane ısırayım lan. Bir, bir ısırık alayım lan. Acımayacak. Ama birazdan acıtacağım. Dur. Eh, Cloud. Böyle bir tuzak atsam. Dayan Cloud. Dayan aslanım. Helal Cloud. Bunu da ben kestim. Yes be. Oğlum ne oynadık lan? iki vs üç yok ettik adamları ha. Bunu da kestik mi? Vur vur. Hop. Oy. Güzel dodge'ladı. Harbiden güzel dodge'ladı. Eline, eline sağlık. Go base. on numara bir başlangıç. Her zaman olduğu gibi. Cloud da çok iyi oynadı. Eline sağlık onunla. Arkadaşlar unutmadan videomuzun başındayken, hazır base'deyken videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Cloud'a nazar değdirdik. <laughs> Adam benim yüzümden öldü. İyi oyunlar atıyor lan bu. Oğlum sen hayırdır lan? Al lan kafana. Ye lan o yondu. Ye. Sürmek yok. O iyi oyunu sana zorla yedirtirim böyle. Anında üç saniye içinde adamın kafasına vurdum. Gördünüz mü? O Clint Bey. Kokumuzu mu aldınız lan? He? Bekle lan sen. Al o zaman sana. Kafasına be. Sana bakar mısınız? Ha? Bunda doja lan hadi. Bunda dojla. <laughs> <laughs> Kışkırtma, kudurtma bizim işimiz. İşte bu ya. Bana bunlarla gelin. Maç var ya, şov yapacağız. Şov. Hadi oğlum. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Al sana iyi oyundu lan. Vur. Da onun ultisi açtı mı? Onun ultisi harbiden bozuk ya. Ulti basam ölmeyeyim. Olay bu arkadaşlar. Odette mi oynuyorsunuz? Ulti basam ölmeyeyim. Tamam. <laughs> O kadar bozuk işte. Bekle, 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 bekle. Evet. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Adam diyor ki Selena mid'e gitmiş lan. İki farm alayım. Geliyor, geri ölüyor. Geliyor, geri ölüyor. Yazık lan adama. Mı dediniz? Yazık mı dediniz? Ben demedim. Yazık falan değil lan. Öyle bir şey yok. Acımasız olacaksınız arkadaşlar. Onlar bize acıyor mu? Vakti zamanı gelince onlar bize acıyor mu? Yok. O zaman biz de onlara acımıyoruz kardeşim. Öyle bir şey yok. Altı skor var. Altısında da var. Bu nasıl bir Selena lan böyle? Dakikada iki kill almış. iki skor almış. Aa, Clint buraya gelmiş lan. <laughs> Gel bakayım. O ulti basacak. Şöyle kaçayım. Tamamdır Lancelot. Yalnız. Tuttum Odette'i. Yes be. Oğlum ne oynuyoruz ha. Maşallah. Tü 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 tü. Muhteşem oyun. Muhteşem. Böyle devam. Bak zaten enerjiktim videoya girerken, şimdi var ya enerjim bir on katına çıktı arkadaşlar. Yazalım şöyle, kudurtalım. Bir de orayı dene kardeşim. <laughs> Belki orada ölmezsin. Adam baktı altta ölüyor. Dedim bir mid'e gideyim ya. Belki midde ölmem ya. Yok ya. Allah Allah ya. Biz şimdiden üste gidelim de. O adam bence alta gitmez. Sinirlenmiş. Büyük ihtimal şu an ağlıyor takımına. Adamın suçu yok işte. Adama bir Selena musallat oldu arkadaşlar. Bak yani mid'e gitmiş. Geliyor sanırım, dur. Fredrin korkutma. Bennett mi geliyor? Ona da dalarım. Korkumuz yok. Selamun aleyküm. Ama o kaçacak. Fanny geliyor. Fanny geliyor. Dikkat dikkat. O tehlikeli işte. Ha, kesemedi. Kardeşim hadi. Hadi kardeşim git hadi. Öldü mü lan o? Güzel. Sen şöyle vurdum Turtle'a. Ondan sonracıma şöyle gelmez ama ya, boş ver. Hadi Cloud'u kesmeye gelin hadi. Bak adam üstü ittiriyor tek başına. Selena kesinlikle burada değildir. Hadi. Gelmiyorlar arkadaşlar. O zaman middeki olaya koşuyorum. Koş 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 koş. Yolladım. Kafasına geldi. Çıktım bir tur. Ona gerek yok.
Hadi oğlum. Çok güzel bir stun kayacağı yerden. Öldün kardeşim. <laughs> Özlemişim lan Clint'i kesmeyi. Ölmeyin. Ölmeyeyim. Sakın. Allah'ım ne olur. Ya. <laughs> Yemin ederim. Dedim ki zorla kendimi öldürttüm bak. Adamın ultisine kafa attım. Zorla dedim ki öldür beni. Kaçmıştım ha. Ölmemiştim. Eşeğim arkadaşlar. Yani bunun açıklaması bu. Eşek kiti. Ölme lan Cloud. Helal lan Cloud. Bak doğru yere yatırım yapmışız. Görüyor musunuz? Keşke takıma gelen A D C'ler böyle oynasa da. Ah, ah. Ben o kadar A D C'lere on tane gank atıyorum. Mecaz anlamda değil bu arada. on kere atıyorum yani. Görüyorsunuz her videoda. Ve bizim A D C yine de ölüyor. Fidliyor. İlginç yani. Dur. Belki salar. Okey mi diyor? Oy adamsın lan sen. Vallahi adamsın. Videoyu, videoyu izliyorsan kardeşim teşekkür ederim. İnşallah bunu aldım diye ölmem de. Boş harcamam. Boş harcarsam mahcup olacağım çünkü. Ne bileyim bir alasım geldi arkadaşlar. Ara sıra alasım geliyor. Şuraya sana bir tane görüş atıyorum. Sen takıl yukarıda, tamam mı? Bak Mino'yu gösterdim sana.
昔の私は
Onu da keseriz. Onu da keseriz. Dur.
どこにもいない。
Şuraya kaçacağı yere bir stun. Oğlum bak bu da tam atlıyor ha stun atarken. Öl. Eee can bastı. Bekle. Bekle bekle bekle. Şuraya doğru. O da olur. O da olur. O olmuyor ama ultisinden ya. Öldün mü? Evet. Eh, olmazmış o. Keşke zaten ölecek gibiydim. Dalsaymışım keşke korkmadan. Ben ulti basacak diye hemen geri çıktım. Sonra geri girecektim falan. Ee, zorladık arkadaşlar. Keşke dalsaymışım iyice. Kötü oldu. Bir de ben oraya Odette atmadım. Mino'ya attım. Bir baktım. Odette gelmiş kardeşim önüme. <laughs> Dedim ne oluyor? Onu da keseriz. Ama zort. Neyse sıkıntı yok. İntikam. Çabuk çabuk çabuk. Kimden intikam alıyoruz? Şimdi Fen'den intikam almam gerek. Odette'den intikam almam gerek. Mino'dan almam gerek. Hepsinin payı var çünkü. O yüzden işimiz çok zor. Let's go.
出来損ないの英雄なんかよりも悪役 の方がよっぽどいい。
Buraya geliyor. Yok lan döndü. Hop. Çok güzel be ya. Ne oldu lan? He? Orada yakalamazsam burada yakalarım öyle atladığın yerden tutarım seni. Hadi. Onu da yakalıyorum ama ultim yok. Geri çık. Ultime bir saniye vardı. Şimdi. Yalnız ne oynuyoruz değil mi? Harita bizim böyle arkadaşlar. Onu almak istemiyorum ya. Alınca ölüyorum. <laughs> Almak istemiyorum. Az önce aldım, öldüm hemen. Gerek yok.
Gülüyor. <laughs> Ama harbiden arkadaşlar bu le alınca ölüyorum ya. Hadi oğlum. <laughs> Nice, gel buraya. İyi oyunda atıyordum lan. Odette en son iyi oyunda atıyordu arkadaşlar. Sonra bir sesi kesildi. Bir şey oldu herhalde ya. Fotosu gitti. Ben de anlamadım. Oyun başı bir kere iyi oyunda atmışımdır. <laughs> Sonra başıma gelenler. Aha. E gel lan, gel lan. Al. Yes be. Oğlum kesişe bak lan. Çok güzel kestik ha. on numara kestik adamı. Adam neye uğradığını şaşırdı. Hadi. Ah lan, atlamışlar halbuki. Şey diyecektim. Odette bak kardeşim. Clint bana iyi oyundu bile atmadı. Tutar mı o? Vallahi tuttu dur. Ya oğlum ultin bozuk ya. Hadi. Yes be. <laughs> Kudurun lan. Kimse baş edemez lan. Hepinizi kışkırtırım. Bir kişi değil, hepinizi kışkırtırım ha. Lan git lan. İyi bari. Birazcık sinirlenmiş arkadaşlar beni. Bu arada o bizim Blue'ya gidiyordu bence. Beni görünce geri çıktı. Ben öyle düşünüyorum. Alo. Geliyor mu sesim? Tamam arkadaşlar. Geliyormuş. Alo atışım nereye gitti lan benim? kırk saniye diyor, otuz sekiz, otuz yedi. Allah Allah. Bekleme süresine girmiş durduk yere. Dur bekle. Yolladım karambole. <laughs> Nice kardeşim. Sniper beş kişinin arasından zınk diye adam oturdu. Orada bir ne desem bilemedim. Zınk mı desem, cuk mu desem. Zınk iyi gibi. O zaman Clint gelir gelmez. Şuradan şöyle bir Clint'i tuttum. Hmm, diyor ki artık yemem diyor. Selena artık diyor. Onları yemem diyor. O zaman izle. Madem onu yemedin bekle. <clears throat> Pardon. Evet, ittir orayı, ittir. Ben yokum. Nice, gel buraya oğlum. <laughs> Hadi bunda dojlasana lan. Bunda dojla. Belki gelirler mi? Kar sopan da gitti. Maç biraz enerjim fazla geldi arkadaşlar. Çok konuşuyorsam da kusura bakmayın. Enerji bombalaması yaşıyorum şu an. Bombastiko fantastiko. Yazayım da ne olur ne olmaz. <laughs> Bir his geldi içime şimdi. Şimdiden uyaralım bak. Hiçbir şey yokken uyardım takımı. Yukarıya aç bakalım sen. Fanny gelecek, Fanny gelecek. Yes be! Oğlum çok iyi tuttum lan ama kesemeyeceğim. Niye o kadar sevindim ki? Neyse bunu keselim o zaman. <laughs> Sevincimiz boşa gitmesin, gel. Ay öyle tek atarım ha. Öyle tek yersin ha. Adamı havada tutarım. Burada bir gaza geldim. Bağırdığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Bir tık <laughs> bir tık gaza gelmiş olabilirim. Hop. Lan oğlum.
Hadi. Yes. <laughs> Oğlum herkesi yargılıyorum lan. Bu neymiş kardeşim ya? Önüme geleni bir şeyler yapıyorum falan filan. Nice, sonunda yakaladım. Ölmeyin lan. Ölmeyin. Allah ne olur. Olmadı ki şimdi bu. <laughs> Olmadı ki. Abi, o değil de otuz saniyedir kırk saniyedir Fanny'yi havada tuttum. Odette'i gittim kestim. Oradan çıktım Benedetta'yı kestim. Oradan çıktım Clint'i kestim ve oy, oraya havalı bir müzik koymuşumdur arkadaşlar. Zincirleme yargı tanlaması. Üf. Aktı. Vallahi çok güzel oynadık bu maç. Neymiş be? Oynadığımız en iyi maçlardan birisi bu arada net.
出来損ないの 英雄なんかよりも真の悪役の方がよっぽどいい。
Let's go. Şimdi Lord çıktı. Fokus. Fokus fokus fokus. Şuralara bakıyoruz. Pusu yemiyoruz. Gerçi iki suikastçı da atlaymış. Sıkıntı yok. Ama Cloud'u kesmeleri kötü oldu derken bu beni gördü lan. Lan! Eyvahlar olsun. Oğlum çok kötü öldük lan. Ah be. Eyvah eyvah eyvah. Hadi lan takım. Güveniyorum size. Hadi aslanlarım. Helal. Ölme kardeşim. Adamsınız. Öldü mü o? Tamam güzelsin. Helal yazalım şöyle. Takım moralini boostlayalım. Oha misilleme Halle ne oğlum? Halle. <laughs> Adamın main'i de Harley bu arada. Adam tank Harley yapıyor. Oha. Oha. Oğlum niye vuruyor o zaman hasar? Al işte. Bak sakın bir daha birisi yapmasın. Tamam sakın. <laughs> Adama bir de helalledik. Adam tank Harley kasıyormuş. Pik ekranında ben şey dedim. Ee, adam mid alsın dedim. Ben support yaparım. Ormana tank alıyoruz çünkü Fredrin'in. Dedim Harley al. Adam da gaza gelmiş almış. Oynuyor da valla. Ama tank kasman yakışmadı kardeşim. Böyle şeyler yapma. Geleni var ya avlarım ha. Orada kal. Gelenin kafasına vururum ha. Dur bekle. Ben onu av köpeği bir şöyle kovalayacağım. Neredesin lan? Oo adam nerelere gitmiş dur. Al sana bir tuzak. Öldün kardeşim. Al sana bomba. Tamam. Bekle. Çıktılar mı? Çıktılar. Bu on beş kill almışız lan. Takımın killinin yarısı bende kardeşim. on altı dakikada on beş kill. Böyle bir şey yok.
Vallahi onu tutarsam keserim, tutamazsam kaç kaç kaç. <laughs> Ah be. Bekle bekle. Buradan geçecek. Gel lan buraya. Uçacağı yere. Hadi. Oğlum. <laughs> Oğlum ne kestik lan adamı. Adam uçarak bile kaçamıyor. Oh, onu da tuttum. Vur. Aksiyon hiç bitmiyor sayın seyirciler. Çok iyi. iki bin yirmi dördün en iyi maçı seçebilirim bunu. Rakip şu an var ya tir tir titriyor arkadaşlar. Oyun oynayamıyor. Hiç kimse oyun oynayamıyor şu an. Herkesi kesiyorum. Herkesi tutuyorum bakın. Gel buraya, kaçamazsın. <laughs> Tek kişilik ordu ya. Vallahi arkadaşlar övdüm kendimi, kusura bakmayın ama bu maçta da överim yani. Rakip takıma yazık yani arkadaşlar. Bir blue alalım. Karşının blue'sunu alınca ölür müyüm? Deneyelim mi? Çabuk ama Fanny gelmeden çabuk. O bizim blue'ya gidebilir. Bunu alalım hemen. Bizim blue'ya koşalım. Bak gidiyor, bak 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 çakala bak. Bak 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 bak. Geldim geldim geldim. Hadi. Nice. <laughs> Öl lan. Güzel. Fanny'yi kışkırtıyor. Benedetta'yı kışkırtıyor. Odette'i kışkırtıyor. Clint'i kışkırtıyor. <laughs> Bu Selena daha kimi kışkırtsın oğlum? Bir Mino'yu kışkırtamadım. O da tank yani arkadaşlar. O kadar da değil. Nice oğlum. Oraya giremeyiz. Bu arada yapamayacağımızdan değil ha. Şimdi kim uğraşacak? Yani üşendiğimizden yani Mino. Oğlum ne alaka? Ne alaka? Sen Clint keyfinden ölüyor ha.
それとも死ぬか、選ぶがよい。
Yazabilirsen. Sanki adam durduk yere fidliyor. Adam normal oyununu oynuyor kardeşim. Bak. <laughs> Bak mesela. Adama oynatmıyorum. Koridora gelemedi lan adam. Doğuyor, arkaya pusuyorum. Doğuyor, önden çıkıyorum. Oradan çıkıyorum. Buradan çıkıyorum. Oyunu oynayamadı. Onu da yakaladım. Madem öyle adama yardım etseydiniz. Suç atacağınıza. Değil mi? Tamam. Hadi. Kardeşim yürü Beyze. Beyze <laughs> git geri. Ölsün bu. Bir dakika. Hadi. Ah, niye kaçıyorsun oğlum? Öldü mü? Helal be Cloud. Bitir bitir bitir. Harika oyun. Vur. Ne oynamışız be. Harbi diyorum ne oynamışız be. Şuna bak be. on sekiz kill almışız be.
Çok güzel maçtı. Her saniyesinden bak. Her saniyesinden zevk aldım. O kadar güzel maçtı işte. Hiç sıkılmadım. Hani bazen boş bir an olur böyle bir boş geçer ya bir süreliğine. O bile yok yani maçta. O kadar güzel. Gördüğünüz gibi herkesi kışkırttık. Herkes de büyü direnci botu almış. Ah lan. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. yüz on iki K'da damage vurmuşuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu maç hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle hepsini okuyacağım her zaman olduğu gibi. Yani bunu iki bin yirmi dördün en iyi maçı seçelim mi? Yorumlara yazın bakalım. Sizce? Yoksa daha iyisi var mıydı? Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bye bye.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm